Hepiniz kanala hoş geldiniz. Ben Sami Tekcan. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın piyasalarla ilgili açıklaması vardı. Yapmış olduğu dolar T L grafiğine bakacağız. Altını ve gümüşü konuşacağız. Biraz da borsadan bahsedeceğiz bugün. Güzel bir video olmasını diliyorum. Şimdi öncelikle dolar T L grafiğine baktığımızda yedi kırk altılardayız. Tehlikeli sulardayız ve zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bununla ilgili yapmış olduğu bir açıklama var piyasalarla ilgili. Bildiğiniz gibi pandemi sürecinde Türkiye'de fazlasıyla yara aldı ve pandemi sürecini en hafif şekilde atlatmaya çalışıyoruz ama hala atlatabilmiş değiliz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapmış olduğu açıklamada bu yemekli törenlerin ve düğünlerin gelin yapmayalım, bunları erteleyelim gibi açıklamaları bulundu. Ayrıca I M F ile ilgili arka kapılarda, arka odalarda buluşmamızı ve bir şekilde anlaşma sağlamamızı isteyen bir güruh var. Biz bunlara fırsat vermeyeceğiz. Bunları hayal edenler hayallerine kavuşamayacak gibi sözleri ve açıklamaları vardı. Fırsatçılık yapanlar var diye açıklaması vardı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Şimdi bunlar neden açıklanıldı? Öncelikle amacım size robot gibi haber okumak değil. Bunları yorumlamak lazım. Son zamanlarda en güzel ticaret al, bekle, tut, sat. Aynen böyle oldu. Bu sadece dolar için, bu sadece altın için geçerli değil. Eğer evden dışarıya çıkıyorsanız, hani birçok insan artık çıkmamaya çalışıyor fakat evden dışarıya çıkıp alışveriş yapıyorsanız her ay düzenli olarak bir enflasyon artışının olduğunu ve ciddi oranda fiyatların yükseldiğini görüyorsunuzdur. E, İlla ki bu konuyla alakalı T L'nin erimesi illaki var. Ama elimizi vicdanımıza koyduğumuzda fırsatçılık yapan bir grup da var. Burada amacım Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı savunmak ya da siyaset yapmak değil. İki tarafın da hatalı olduğu konular var. Hem T L'miz eriyor, hem cebimizdeki paranın kıymeti gidiyor, hem de insanların şu anda fırsatçılık ve stokçuluk yaptığını görebiliyorsunuz. Yani bu, bu tarz videolarda böyle konuştuğum zaman çok fazla dislike geliyor. Anından videodan çıkıyorlar. Sen işini yap, sen işte bunu yorumlama. Ya benim işim bu. Benim işim bu. Yani beğen ya da beğenme. Çünkü e, ben gerçek hayatta yaşıyorum. Ben grafiklerle yaşamıyorum. Her ne kadar videoları grafiklerle çeksem de burada amacım teknik de yapmak olsak, olsa da yani sonuç olarak bir e, stokçu zihniyet, doksanlar zihniyetinin e, döndüğünü görebiliyoruz. Yani gerçek hayatı da konuşmamız lazım. Burada bir tek evet yedi kırk beş yedi kırk altılardayız. İşte parite kendisine yedi otuz dokuzu destek veriyor. E işte yedi ellide birinci direnç, yedi elli sekizde ikinci güçlü direnç var. Hadi videoyu kapat. Yani bu, bu şekilde değil. E, gerçekten ülkede neler olup neler bittiğini de görmek lazım. E, şu anda kimse doğru düzgün bir şekilde ticaretine devam etmiyor ve devam etmek de istemiyor. Bence en büyük problemimiz bu. Bir an önce bu işsizlik sorunu, yabancıyı nasıl daha fazla çekebiliriz, işsizliği nasıl azaltabiliriz ve ticaret yapan insanlar nasıl Ticaretlerine düzgün bir şekilde devam edebilirler. Stokçuluğun cezasının arttırılması lazım. Özellikle büyük toptancılar ve zengin toptancıların stokçuluklarına karşı ciddi cezaların gelmesi lazım. Yani diyecekler ki adam ticaretini yapıyor. İnsanları ticaretten mi soğutmaya çalışıyorsun Sami? Ne yapsın? Kapatıp parasını dolara altına mı yatırsın? Aynı şey, aynı şey. Yani vatandaş olarak siz paranızı dolara çevirdiğinizde veya büyük bir tüccarın malını alıp depolayıp bunu stokçuluk yapıp fiyatını yükseltip satmaması aynı şey benim gözümde. Hatta daha zararlı. Halk için hangisi daha zararlı diye bunu soruya cevap verecek olursanız stokçuluk yapan daha büyük zararda veriyor oluyor halka, vatandaşa. Evet, ilk etapta yedi elli, yine uzattığımı düşünenler olacak. Tabii bu hayatın içindeki şeyleri konuştuğunuz zaman kimsenin umrunda değil. Herkes iki dakika içerisinde bir şey söyleyeyim, para kazandıralım. Hadi forex piyasalarında. Ben adımı Sihirbaz Sami Tekcan'a çevirmeyi düşünüyorum. Çünkü iki dakikada hemen yedi elli, yedi kırk beş okey, destek direnç, hadi para kazandık, bitti. O kadar basit zaten piyasa. yedi ellide ilk direnç seviyemiz var. Oralardan bir satış yiyebilme ihtimalimiz var ama zayıf. yedi elli sekiz, yedi elli dokuzlarda güçlü bir direnç karşılaşacak. O yüzden take profit seviyelerinizi, kar al seviyelerinizi yedi elli dokuzun altında tutmayı unutmayın. Daha sonrasında videolara gelip hocam niye buradan satış yedik, ne oldu diye e, sorular sormayın yorumlarda. E, evet, biraz agresif e, şu anda bugün piyasa, ben de öyleyim. E, yani çünkü piyasanın gidişatı da zaten son derece hızlı. yedi kırk dörtlerde şu anda görülebilen bir e, şey seviyesi yok, destek seviyesi yok. Aşağılarda, daha aşağılarda yedi kırk iki, yedi kırk iki elli bantlarında bir destek seviyesi olacak dolar T L tarafında. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklaması çok mu etkili olacak dolar T L ile ilgili şu an kısa vadede? Hayır. Yani yatırım tavsiyesi olmadan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapmış olduğu açıklamanın ben dolar T L grafiğinde kısa vadeli bir e, satış bombardımanına sebep olacağını düşünmüyorum öncelikle. Hani açıklamasını size aktarıyorum, kendi yorumumu yapıyorum. Sonuçta ben bir robot değilim. Haberi okuyup geçmeyeceğim. E, bunu istiyorsanız zaten e, kendiniz de internet gazeteciliğinden e, haberi okuyup kapatabilirsiniz direkt web siteyi. yirmi altı yetmiş sekiz gümüşün ons fiyatındayız şu anda. E, gümüş tarafında yatırımcılar ikiye ayrılıyor. Bir, ben aldım, e, yani güzel bir fiyat seviyesi yakaladım, aldım, bekliyorum, düştü satmıyorum ama panik oldum, tekrar almak istiyorum. Tamam, uzun vadeciyseniz, eğer aldığınız seviyeler yirmi yedi dolarlardan girdiyseniz, hani bu civarlarda yirmi yedi dolarlarda R S I'da al sinyali vermişti.
Şu an tekrar aşağılardayız. yirmi altı yetmiş sekizlerdeyiz gümüşün ons fiyatında. Tekrar almak için uygun. Gümüşle ilgili çok spekülatif açıklamalar var ve çok e, ipe sapa gelmez açıklamalar var. E, on dokuz dolara düşeceğinden bahsedenler, on sekiz dolara düşeceğinden bahsedenler. Benim için <laughs> yani böyle bir ihtimal yok ama olursa da alım fırsatıdır. Bu kadar açık ve net konuşuyorum. Yani hiç lafı uzatmadan. Böyle bir ihtimal yok ama olursa da benim için alım fırsatıdır. Nokta. Yani gümüş için bu kadar net konuşuyorum. E, uzun vadeli hedeflerimizi söyledik. Tekrarlamakta fayda var. İlk kez yayına geldiyseniz kusura bakmayın. Bugün biraz e, agresif bir yayın oldu. E, piyasada çünkü çok saçma sapan adamlar var. Ve bu toptancılığı da bir de şakşaklayanlar var. Millet iyi yapıyor, millet ne yapsın, ticaret yapıyor, zarar mı etsin? İyi. Hepimiz o zaman ne satıyorsak iki katı fiyat çekelim, ondan sonra e, ne güzel. Kim kimi tutturabilirse, anladınız mı yani? Otosansür yapıyorum şu anda. İlk gümüşteki hedefimiz otuz dolar, daha sonrasında otuz beş dolar. Yani düşse de bunun gidebilecek yeri var, düşse de alım fırsatı veriyor. E, tabii ki de forex işlemi yapanlar için daha detaylı bir yayın yapmamız lazım. Şimdi orada da şöyle konuşalım. yirmi yedi yirminin üstünde güçlü anlamda alımlar gelecektir. yirmi yedi yirminin üstüne kırdığımızda gümüş tarafına yukarı taraflı alımlarda bir hızlanma, bir sertleşme görebiliriz. Peki aşağı tarafta nereyi kollayacağız? yirmi altı kırk. yirmi altı kırk seviyesini kollamamız lazım. Buradan aşağı inerse tehlike sinyalleri çalıyor demektir. yirmi altı kırkın altında stop out olmanız gerekli. Sakince kalıp bekleyeceksiniz. Piyasanın dışına çıkıp daha sonrasında daha aşağı seviyelerden düzgün bir şekilde girmeye çalışacaksınız. Altın tarafına geçelim. Ons altın bin dokuz yüz yirmi dokuz dolar seviyelerindeyiz ve ons altının dinlenme sürecinin yavaş yavaş biteceği noktalardayız. Artık hani bin dokuz yüz on beş dolarların ilk etapta altına kırmaması gerekiyor. Artık hani çok nazlandı. Ons altın gerçekten çok nazlandı. bin dokuz yüz on beş dolara kadar bir geri çekilme ihtimali var. Ama onun aşağısında tehlikeli bir şekilde bin sekiz yüz yetmişlere kadar bekleyen bir geri çekilme var ki bu forex piyasasında hesabınızı ciddi anlamda eritebilir. Ciddi anlamda zarar verebilir forex piyasasında kaldıraçlı işlemler yapıyorsanız yatırımlarınızı dikkatli yapın. Özellikle altın yatırımlarınızı. E, altın yatırımcısı ne yapması gerekiyor? Dediğim gibi bin dokuz yüz on beş dolar alım fırsatıdır. Sıkıntı yok. E, yalnız bin dokuz yüz on doların altına geldiğinde Forex'teyseniz stop out. Yukarı seviyelerde öncelikle bir bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz elli dolarları göreceğiz. kırk beş ve ellilerde karınızın bir kısmını cebe koyabilirsiniz. Tamamını değil. Tabii ki de yatırım tavsiyesi yapmıyoruz. Daha üst seviyelerde de, e, takip ederek iki bin doları ve iki bin yirmi dolara doğru İlk etapta, yani ilk konuşacağımız seviyeler bu şekilde olacaktır. Ama yaz sonuna, pardon çok özür diliyorum, artık kafamız karıştı. Yıl sonuna doğru, aynen yıl sonuna doğru ons altın tarafında satış gelmesini bekliyorum. Vay efendim, neye dayanarak bekliyorsun? Pandemi bitti mi? Pandemi Aralık ayının sonuna doğru hem Rusya'nın hem Çin'in hem de Brezilya'nın aşı konusunda çok ciddi haberler var. Hepinizin çok net takip etmediğini düşünüyorum. Çünkü çok fazla kirli ve detaysız bilgiler dolaşıyor internette, özellikle internette. Şöyle söyleyeyim, çok güvenilir kaynaklardan, adam akıllı kaynaklardan edindiğimiz bilgi Çin'in, lanet olsun Çin'e bu arada, paralı bir şekilde artık, yani YouTube bunu sansürler mi, YouTube ya da para kazanmamı mı kapatır bilmiyorum ama kusura bakmayın yani. Çin'in Aralık ayının sonunda bütün dünyaya aşıyı yüz küsür dolardan, evet yani adam başı yüz küsür dolardan Çin'in aşıyı satacağını ciddi ciddi doğru düzgün kaynaklardan edindiğimiz bilgi bu. E bunu dünyaya sattıktan sonra zaten ticaretin yavaşlaması için bir sebep yok. Turizmin, uçakların, onun bunun şuyun. Artık e, altın fiyatlarının da, emtia fiyatlarının da daha doğrusu aralığın sonuyla birlikte bu furyanın yavaş yavaş, bu alevlenmiş emtia fiyatlarının yavaş yavaş e, azalarak aşağı doğru ineceğini göreceğiz. Kelimelerimi her zaman dikkatli seçmeye çalışıyorum. Çok fazla editle de uğraşamıyorum. Bundan dolayı zamanınız gidiyorsa artık affolsun diyelim. Ama emtia tarafında, altın ve gümüş tarafında şu an için erken. Yani böyle çok büyük bir düşüş beklemek için, gümüş tarafında da altın tarafında da çok ciddi düşüşler beklemek için henüz erken. Daha o zaman gelmedi. Kasım ayı bir gelsin, o zaman konuşmaya devam ederiz. O zaman tabii ki de sizi uyaracağım. E, günlük takip etmeniz gerekli. Yani haftada bir izleyeyim, ayda bir izleyeyim. O zaman bir şeyler yapabilir miyim? Ha, çok uzun vadeli yatırımcısınızdır. Altını alıp, gümüşü alıp iki yıl, üç yıl bekliyorsunuzdur. E, tabii ki de o zaman hiç kimseye ihtiyacınız yok. Ama iki ay sonra ödemem var, üç ay sonra ödemem var, iş güç yapıyorum, ticaret yapıyorum, üç ay sonra ne olur? E, o zaman günlük bir şekilde abicim ve de ablacım takip etmeniz gerekiyor. Ben Sami Tekcan, takipçilerimi seviyorum. Biraz sinirliydik, biraz hararetliydik. Hakkınızı helal edin, kusura bakmayın, böyle her zaman olmuyor ama bugün biraz böyle oldu. Stokçulara sinirlendim. Eminim şimdi aşağıda yorumlarda sen onlara kızana kadar hükümete kız, ona kız, şuna kız diye. Yani o zaman ortada bir suçlu varsa, bir e, yani bir suçlunun olduğunu kabul ediyorsanız diğer tarafa bakarken diğer tarafı da unutmamanız gerekiyor. Bilmem anlatabildim mi? Arif olan anlar diye düşünüyorum şu anda. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz için minnettarım. Görüşmek üzere.